Hepinize merhaba arkadaşlar, Dizi Sever kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kardeşlerim 32. bölüm 2. fragmanına inceleme yapacağız. Hadi videoya geçelim.
Hani çok beğeniyordun, çok yakışıklı diyordun.
Yani bilmiyorum, sordum işte. Ayrıca tek yakışıklı da o değil yani.
Bu çalışmada
Önceki incelemede de söylediğimiz gibi arkadaşlar, zaten Kaan çoktan şansını kaybetti. Zaten Kaan senden hoşlanmıyor. Onu kendilerini korumak için kullanıyordu. Hadi devam edelim.
Önemli olan işbirliği içinde olmanız.
Asiye ile Doruk şarkı söylesin. Bir klip çekelim o şarkıyı hocam.
Evet, Asiye ve Doruk tekrardan iş başında, zaten sevgili olmuşlardı. Bakalım bu sefer nasıl bir şarkı olacak. Berk de Tolga'dan kıskandı Aybike'yi. Aralarında yine bir kavga olacak kesin. Devam edelim arkadaşlar.
Sen nasıl aldın bu evi? Ya konuşsana Şengül!
Evet Şengül Hanım, anlat bakalım şimdi gerçekleri. Ayıtla şimdi pirincin taşını.
Gidip her şeyi anlatacağım.
Süsen yapma.
Aslında benim sana söylemem gereken çok daha önemli bir şey var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Süsen Ömer'e her şeyi anlatacak gibi duruyor. Bakalım neler olacak. Anlatabilecek mi, yoksa son anda lafı çevirip de ben senden hoşlanıyorum falan mı diyecek? Göreceğiz, bu hafta olaylar karışacak gibi duruyor. Sizler neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim.